Rasyonel Yatırım YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da Bin Yatırım Holding'in son kıyaslama videolarından Bin Yatırım Holding ile Doğan Yatırım Holding'e bakıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu Doğan Holding'e. Arkadaşlar değerleme, karlılık, borçluluk ve büyüme açısından hemen hemen başa başlar. Fakat Bin Yatırım Holding sekiz puan alırken Doğan Holding altı puan alıyor arkadaşlar. Bin Yatırım Holding'in üstün olduğu yer borçluluk kısmı. Doğan Holding'e göre çok daha az borcu var. Zaten bilişim şirketleri toplamı gibi Bin Yatırımlar Holding biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden borçluluğu az. Fakat Doğan Holding sürdürülebilirlik ve büyük mega yatırımları açısından düşündüğümüzde borçlu bir holding olması, borçlu olması gayet doğal. Elinde bir Galata Wind var mesela. Devasa krediler alıp memlekete yatırım yapıyor arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi bunlarla ilgili düşündüğümüzde tabii borçluluğu daha düşük oluyor Bin Yatırım Holding'in arkadaşlar. Diğer taraftan aylık bazda baktığımızda bu ikisi de baş aşağı doğru gidiyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bin Yatırım Holding e, totalde arkadaşlar ne kadar e, değer kaybettirmiş derseniz yüzde on iki değer kaybettirmiş son bir ayda. Doğal Doğan Yatırım Holding de yüzde üç değer kaybettirmiş arkadaşlar yaklaşık olarak. Küsuratları söylemiyorum. altı aylıkta baktığımızda ikisi de aynı şekilde aşağıya doğru gitmiş baş aşağı arkadaşlar. Totalde baktığımızda Bin Yatırım Holding'ler yüzde otuz dört değer kaybederken Doğan Yatırım Holding yüzde on sekiz, Doğan Yatır Doğan Holding daha doğrusu arkadaşlar Doğan Holding yüzde on sekiz değer kaybetmiş arkadaşlar. Bir yıllıkta baktığımızda ise arkadaşlar Doğan Holding yüzde yedi değer kazanırken Bin Yatırım Holding'de arkadaşlar yüzde kırk bir değer kaybetmiş. Yani neredeyse aralarında yüzde elliye yakın bir fark var bu açıdan düşündüğümüzde. Tabii ki Doğan Holding'in sürdürülebilirliği ve uzun yıllardır eski bir holding olması Bin Holding'e göre, Bin Yatırımlar Holding'e göre çok daha önemli bir fark arkadaşlar. Zaten piyasa değeri de kıyaslama açısından çok saçma olur. Sadece sadece ve sadece holding olduğu için ikisi de hani ben böyle bir alayım göreyim dedim. Yılların Doğan Holding'inden daha üstün. Çünkü neden? Borçluluğu çok iyi. Öyle olduğu için zaten Bin Yatırım Holding Doğan Holding'den daha üstün gibi duruyor arkadaşlar. Tabii ki bunlar her bilanço döneminde değişir. Hatta ve hatta bazı değerleri mesela F K gibi değerleri, piyasa değeri bölü defter değeri gibi değerleri, firma değeri bölü FAVÖK gibi değerleri arkadaşlar bilançolara göre ve hatta bilanço dönemi olmaksızın F K gibi piyasa değeri bölü defter değeri gibi değerlerde e, yani aylık dahi değişebilir arkadaşlar. E, tabii ki ona göre de üstünlük durumu da değişecektir, yani puan durumu. Ee, arkadaşlar bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Rasyonel Yatırım YouTube kanalında Bin Yatırım Holding'in de full analiz videosu var. İzleyebilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.